Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar Carl Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalın ikinci korku videosundayız. Normalde ilk videomuz İblis'ti. İblis'i solo oynamıştım. İblis de fena değildi ilk deneyimimizde ama aşırı korkunçtu. Onun dışında dedik ki ekiple birlikte bir Devour oynayalım. Yanımızda Orhan, Ferit ve Begüm var. Beyler, bayanlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar dört kişi ne oynayacaktık? Harita neydi?
Çiftlik.
dört kişi çiftlikte oynayacağız. Oyunun kuralı çok basit. Zaten oyun açıldığında ben size teker teker anlatacağım. Onun dışında şimdiden videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biz de hızlı bir şekilde haritamıza geçelim. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Burada karakter seçme yeri var. Ben tabii ki de şu turuncu ablamı seçeceğim. Begüm değiştir. Turuncu benim. Begüm de şöyle bir bir elli beş boyunda bir ablamızı aldı. Raven'dan muhtemelen biz kaçacağız. Bu tip ne kurban olayım. Biz bundan önce arkadaşlar bir iki el öyle kendi aramızda attık. Raven'ın oyun içinde gözlerine dikkat edin, gözleri parlıyor. Allah çarpsın fener yakmayınca senin gözlerin parlıyor. Ferit de normal kendi halinde sakallı dayıyı seçmiş. Böyle hazırsak ben de startı veriyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bu arada ben çok çabuk korkuyorum.
Day, two thousand six.
O yüzden küfür edersem kusuruma bakmayın. Abi bir anda böyle ekrana patlarsa ederim.
California Coyote Valley is blistering under the summer sun.
Kusura bakmayın şimdiden. Buradaki oyun sistemi çok basit. İlk olarak yapmamız gereken on tane keçi ve on tane de yakıt bulmamız lazım. Bunun da sebebi hemen şöyle anlatacağım. Beyler neredesiniz? Geldim. Gel şöyle lastikten çıkalım. Ha gayret. Heh. Geldik he. Şu notları falan okumama gerek yok zaten biliyorsunuz. Çağırma ayin için keçileri toplamak kolay olmadı. Ayin yapacağız. on tane keçi toplayacağız. on tane de yakıt toplayacağız. Bu kadar basit. Ama işin garip tarafı her yaktığımız keçide bir tane ablamız var. Bu çok sinirleniyor. Her sinirlendiğinde de dördümüzden birini alacak götürecek.
Gel arkaya doğru bizim yanımıza.
Tamam, geliyorum şöyle arka mahalleye doğru.
Heh. Ve ayrıca e, sekizinci yaktığımızda problem olmuyor ama dokuzuncuyu yaktığımız zaman e, durmuyor.
Heh. Daha çok delleniyor. Daha çok delleniyor.
Bu sefer hani birimizi bayıltıyor.
<clears throat>
Bu sefer dirim, diğer hepimizi bayıltmaya geliyor.
Yani kısacası arkadaşlar herkesin görev dağılımı olması lazım. Atıyorum aramızdan mesela Begüm sığıyı olacak. Birimiz keçi toplayacak. Birimiz de mutlaka benzin toplamak zorunda. İlk olarak arkadaşlar biz biraz da akıllılık yapacağız. Burada üç tane benzin var ya. Dışarıda bulabildiğimiz benzinlerin hepsini ilk olarak buraya toplayacağız. Çünkü bir daha git gel yapıp benzin aramayalım diye. Beyler üç tane mi var? E arayalım, arayalım, arayalım. Gel, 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 gel. Hemen hızlısından şuradan sağdan soldan bir benzin. Aa, git bırak Begüm. Koş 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 koş. Bak sığıya da var burada kanka.
Sol.
Kit de var. Ben aldım, ne olur ne olmaz. Hatta kitleri de e, dur başlatma, bekle.
E, başlatayım mı kanka?
Kitleri de şuraya bırakıyorum. Bekle. Şuraya bıraktım. Ha. Aldığım yere tekrardan bıraktım, burada kalsın. O zaman oyuna startımızı verelim. Beyler oyun sesini kısan kahpedir, tamam mı? Oyun sesini fullleyin.
Tamam.
Haydi.
Ben fulledim.
Bir tane balya lazım bize. İlk olarak balyamızı bir alalım. Heh.
Ben benzin götürüyorum hemen.
Kanka benzini aldığınız gibi direkt o ritüel yapacağımız yere götürün.
Tamam. beş tane oldu. beş tane kaldı benzinimiz.
Hocam keçi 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 keçi. Tamam. Ben şu kapıyı bir açıyorum. Aa, bodrum anahtarı lazım.
Ferit anahtar.
Bu aşağıda olması lazım da. Hah buldu.
Aa Ferit, Ferit buldun. Ferit kanka aç bodrumun kapısını. Haydi bismillah. Aman aman hocam. Yürü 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 Ferit.
Benzin işi de bende kanki. Ben benzinleri topluyorum.
Tamam bir tane Ferit benzin var burada. Ananı s-
Aldım.
Karşıda ablam var.
Ha o
Nereye gitti Ferit?
Gitti. Ben üstüne gittim gitti.
Bak oğlum yapmayın öyle şeyler, neyse. Kanka keçi lazım bize, keçi. Keçi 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 keçi. Şöyle bakıyorum. Bu arada kilitli odalarımız var. Onun içinde zaten e, kameranın direkt altında böyle anahtar bulanların isimleri çıkıyor. Beyler anahtar bulduğunuz an kapıların hepsini açın. Şöyle yukarıya çıkalım. Çık abi, çık çık çık. Ananı avradını. Biri yandı mı lan, ne oldu? Ferit anahtarların hepsi sende mi oğlum? Aa yakıt var. Yakıt var. Ferit gel buraya. Şurada yakıt var. Orhan direkt
Efendim.
Keçi keçi.
misafir odasının kapısını aç. Nerede? Heh.
Açıyorum kanki.
Alıyorum.
Şimdi ben ben de ben de kanka şu balyayı aldım. Balyayı alırsın. Attım buraya. Şöyle arkadaşlar keçimizi aldık. Keçiyi aldıktan sonra e, Ferit şuradaki şeyi alsana kanka. Şurada şurada benzin var, benzin al. Ee, benzin al. Şimdi arkadaşlar bunu aldık ya. Gel bakalım keçi çıkar. Oğlum şurada e, şey var, kit var. Kit alın beyler. Dışarıya nereden çıkıyorduk? Oğlum dışarıya çık. Heh, burası burası burası. Çık abi. Şimdi hızlısından bu keçiyi bir yakmaya başlayalım. Koş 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 koş. Begüm sen ne yapıyorsun o sırada?
İçerideyim.
Dışarıda mısın?
Hayır, içeride.
İçeridesin. Kitleri toplayabiliyorsan kitleri topla.
Ben bir tane daha benzin aldım.
Hı.
Güzel.
Benzinimiz yedi oldu.
Güzel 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 güzel. Gayet iyi.
Hat, hatta şey yapabiliriz kanki.
Şimdi
Onu içine koyalım, hemen yakmayalım. Bir tane daha keçiyle iki kere iki tane keçiyle başlayabiliriz direkt.
ha, arkadaşlar biz birazcık uyanıklık yapacağız. Şimdi bu ablamız ilk başta sinirlenmiyor. Keçi yakmadığımız sürece sinirlenmiyor. Keçiyi yaktığımız an itibariyle sinirleniyor. Şimdi bizimkiler de diyor ki iki tane keçiyi aynı anda yakıp öyle başlayalım, avantajlı oluruz diyor. Mantıklı mantıklı. Şimdi durduk yere oruçlu oruçlu küfür etmenin bir manası yok arkadaşlar. O yüzden biz bir tane daha keçi bulalım. Ben şöyle elime bir balya alayım. Tamam. Beyler burada kit var, unutmayın. Bakın kitlerin yerini sakın unutmayın. Burası ne? Tamam, burası boş. Çık buradan.
Hatta mümkünse üç tane bile keçiyle başlayabiliriz bence. Daha kolay olur bizim için.
Bir keçi bulalım da kap kanka kilitli odalara el atmaya çalışın.
Tamam.
Ee, Begüm ofis anahtarını bulmuşsun.
Abi bak. Ben buldum bir tane daha keçi. İkinci keçimiz oldu.
Çok iyi.
Oğlum sesler çatır çutur geliyor.
Hatta bak gel ben e, bende birkaç tane daha anahtar var. Onları da açayım. Sana da bulalım bir tane keçi.
Tamam onları da aç kanka. Bir tane keçi bulursak alalım direkt onu.
Tamam. Gel üst kata çıkalım hemen.
Yürü yürü yürü. Lan. Heh. Geldim. Lan saman attım, dur dur. Aldım. Geldim geldim, devam et. Devam et devam et devam et, koş koş koş. Ha.
Tamam, burada yok mesela.
Evet burada yok. Burada bir tane benzin vardı.
Burada da.
Burada da bir tane benzin var. Begüm. Bak sığıyıcı ya vallahi. Begüm açma. Aa, açtım burayı.
Hayır.
Burada
Açmışsın.
Burada da bir şey yok. Aa, keçi sesi.
Ha gel gel yanıma gel.
Nerede?
Hemen içeride.
Aç kanka. Yoktan uzaktan geliyor. Aa burada burada burada.
Yok burada burada.
Tamam. Şöyle attım şimdi arkadaşlar. O balyaya doğru geliyor. Samana doğru geliyor. Şöyle tam yemeye başladığı an tak ensesinden tuttum. Gel bakalım. Kanka biri külleniyor mülleniyor, bir şey oluyor lan.
Bu yaratık çıkıyor kanki yerde.
Tamam okey, dikkat edin. Şimdi birinci kata inelim hemen. Hemen arkadaşlar gidelim. üç keçiyle birlikte oyunumuza başlayalım. Kanka geliyorum. Şu anda arkadaşlar bizim yaptığımız sadece biraz daha ilerleyen zamanlarda rahat edebilmek için başlangıçta ufak bir uyanıklık yapıyoruz. beş dakika sonra asıl olaylar patlak verecek, haberiniz olsun. Beyler getiriyorum.
Keçi buldum.
Keçi mi buldun?
Abi senin de gelmen lazım.
Hı hı.
Ee, beyler. Beyler gelin başlıyoruz.
Keçi mi bulmuş?
Ee, Ferit ve Ferit gelsene. Ferit direkt gel. Şimdi arkadaşlar Ferit benzinle yakacak.
Geliyorum.
Ondan sonra ben direkt elimdeki keçiyi koyacağım. Ferit tekrardan yakacak. Keçiyi yaktığımız an itibariyle bizim ablamız dellenmeye başlayacak. Hadi Ferit, haydi Ferit, haydi. Koş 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 koş. Gel gel gel. üç tane keçimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane benzin. Hadi bismillah. Beyler. Beyler gözünüzü seveyim. Yani gözünüzü dört açmaya çalışın. Ah tamamdır. Kanka evet dellendi. Delleniyor delleniyor. Seri seri seri. Geliyor mu?
Yok gelmiyor şu an. Sadece ses yakına geliyor.
Tamam. Okey attım.
Koy kanki sen de.
Yak yak yak. Direkt yak Ferit yak. Gelen kim? Gelen kim? Gelen kim? Ha burada. Lan lan. Aa, gel buraya gel gel gel. Şekil yapıyor. Lan <laughs> Diablo. Tamam bu da gitti. Kanka bir şey geliyor.
Geliyor artık abi.
Bir şey geliyor. Allah çarpsın bir şey geliyor.
Ananı avradını. Yak onu da.
Üçüncüyü de yaktık.
Kanka. Gelirse direkt ışık tutun, tamam mı? Şimdi toplu gezelim. Aga keçi bulduğunuz an götürün.
Hemen elimize birer tane daha balya alalım.
Al al balyaları al. Balya yok lan. Bir dakika.
Harbi balya yok. Lan.
Buldum, burada var. Aldım balyayı. Ben bodrumdan giriyorum. Keçi lazım, keçi lazım, keçi lazım. Kitleri o bodrumun girişine bırakın kanka.
Ben topladım ya iki tane.
Kanka ne oluyor? Oğlum Begüm düştün mü?
Ay evet Begüm düşmüş.
Düştüm.
Oğlum hayır, niye söylemiyorsun?
Duymadın mı?
Begüm burada. Gel gel gel. Beyler kit lazım, kit lazım. Begüm'ü kaldıralım. Kit lazım lan.
Ben buldum kit, gidiyorum direkt Begüm'e.
Şeyde vardı yukarıda şurada.
Ha, ben buldum bir tane kit.
Tamam geliyorum, geliyorum, geliyorum. İn aşağı sen in.
Abi yanında keçi var. Hemen yanında keçi var.
Feri yukarıda mı? Ananı
Yok yok.
Evet.
Bak
Yukarıda.
burada burada dur.
birinci katta.
Dur. Gel buraya gel. Nerede?
Kanki birinci katta.
Sağ tarafta.
Hanım ablam bana saldırmaz inşallah.
Ha bak. Hemen at balyayı abi.
Aldım aldım aldım, geliyorum geliyorum.
At, tamam.
Vallahi bana baktı. Begüm var ya, bana saldırırsa öldürdüm.
Ben Begüm'e gidiyorum hemen.
Kaldırdın mı Begüm'ü?
Ha, kaldırdı. Şey ya.
Allah aşkına sinir etmeyin kanka. Yakmayın. Şu an bir şey yakma. Geliyorum. Abla kolay gelsin.
Hatta ben bir tane daha anahtar buldum.
Oğlum ana lan.
Neresi?
Heh.
Ha, tam tavandaki keçi.
Ananı senden korktum.
<laughs>
Ananı satayım. İn aşağı. İn in in. Kanka keçiler nerede? Bize keçi lazım. Serisinden keçi lazım.
E, tavandaki keçiyi de açtım. Artı keçi bulmamız daha kolay. Açıyorum bundan.
Kanka keçi lazım. Keçi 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 keçi.
Tamam, tavandakini de açtım.
Ah baba baba baba.
Keçiler dağıldı şimdi bir de.
Tipe bak, tipe bak. Tipi kes moruk ya. Tamam bunu yaktık. Aa yukarıda mı? Oğlum yakmayın lan. Yak yaktınız mı?
Aa, yaktınız mı? Aa, delirdi yanımda.
Ananı avradı. Kimi tuttu? Kimi tuttu?
Beni tutmadı şu an ama bir tane keçinin yerini biliyorum. Garanti bir tane keçimiz var.
Kanka. Bekle. Geliyorum. Geliyorum.
Hatta iki tane garanti keçimiz var.
Dördüncü.
İki tane garanti keçi.
Tam dördüncü keçiyi de yaktık mı? Dördüncü. Abi kimi kovalıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Ferit seni mi kovalıyor?
Hayır.
Devam et abi, devam et, devam et.
İki tane keçinin yerini biliyorum. Üstüne odayı kapattım. İkisi de duruyor yerinde.
Tamam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaçıncı kat? Kaçıncı kat?
İkinci kat bana geliyor bu.
Tamam. Beyler koş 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 koş. Begüm koş.
Geldi.
Geliyorum, geliyorum. Çık ikinci kat, ikinci kat. Çık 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 çık.
Serse sersemledi kanki arkamda. Gelmeyin buraya. Hemen arkamda bak gelsin şurada. Odada.
Burada mı?
Ana ana içeride şu an. Ben gidiyorum önden.
Kanka sağda lan galiba.
Burada.
Bekle, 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 bekle.
Bekle.
Kanki keçinin yerini söyleyeyim, beni alsın sen git keçiyi koy istiyorsan.
Keçiyi buldum, bekle. Koydum.
Keçi var burada da keçi var.
Attım, bekle bekle. Alacağım alacağım alacağım. Keçi alacağım, bekle.
Tamam al onu da kanki.
Etrafa bak, etrafa bak. Gel oğlum. Gel oğlum.
Ha yanımda da keçi var. Ben de aldım bir tane keçi.
Al. Bu burada bir yerde he. Aldım keçiyi.
Evet evet.
Hadi.
Bizim direkt seninle gitmemiz lazım kanki. Elimizdeki keçileri kaçırmayalım.
Koş. Koş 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 koş. İn aşağı, in in. Seri. Ferit be.
Bize geliyor. Ferit abi veya Şevegüm'ü tutması lazım. Bizim elimizde keçi var çünkü.
Ha, dikkat et. Yere dikkat et. Koş koş koş. Kimi tuttu?
Tuttum. Tamam güzel.
Ananı avradını. Koş. Ee, kimi tuttu? Begüm seni mi tuttu?
Beni.
Hayır hayır.
Hadi Begüm. Bir, seri gel, seri gel, seri gel. Seri gel.
Neredesin?
Hızlı. Yan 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 yan. Tamam. Koş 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 koş. Begüm seri gel, seri gel, seri gel. Aga yak sen.
Geliyorum.
Yak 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 yak. Kaçıncı oluyor bu?
Ee, dördüncü.
Beşinci mi?
Yo elimdekiyle beşinci olacak.
Yo, beşinci oluyor. Hayır, bu beşinci. Yak.
Ha yaktılar mı ondan öncekinde?
Ananı s- oğlum. Tamam, yanıyor.
Elimdekiyle altıncı olacak. Çok iyi. Dört keçi kaldı.
Evet evet evet. Koydum koydum koydum.
Yaktı.
Begüm kaldırmaya gidiyorum. Begüm kaldırmaya gidiyorum.
Ben yaşıyorum.
Begüm. Tamam, bekle bekle. Hayır Ferit. Ferit gel. Kaldırdım kaldırdım kaldırdım. Beyler son dört tane keçi kaldı. dört tane keçiyi de hallettik mi işimiz bitiyor. Oğlum ne, ne yaptınız karıya lan? Ne oldu?
Keçi dör, dördüncü şey e, burada.
Nerede?
Yedinci keçi.
Kanka karıya ne yaptınız oğlum, bağırıp bağırıp duruyor.
Ee, abi kapattım şunu. Kapıyı açma. Aa kaçtı keçi.
Nerede?
Tam önümde keçi var şu an.
Ananı bu ne? Kanka tuttu tuttu tuttu. Yaktım. Ay ananı avradını. Oğlum ne oluyor bu evde?
Ben bir tane daha keçi aldım. Bunu da yakacağım. Yakalanmazsam güzel olur şu an.
Aa burada burada bir tane keçi var. Burada bir tane keçi var.
Ben aldım bir tane. Gidiyorum hemen. Ay yakaladım. Ee, şu an yak...
Kanka iki tane keçi var. Oğlum bodrum katın iki tane keçi var.
İki tane. Tamam.
Bodrumda.
E, balya alıp geliyorum kanki hemen bir saniye.
Seri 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 seri. Bodrumda iki, üç tane keçi var. Oğlum üç keçi.
Üç tane mi? O zaman oyun bitiyor.
Vallahi üç. Oğlum bu ne? Na, oğlum kadına Tövbe estağfurullah. Neyse. Kanka gel.
Balya yok.
Balya, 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 balya.
Balya bakıyorum.
Seri balya. Balya lazım. Şurada olması lazım. Buldum.
Burada var.
Aldım, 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 aldım. Arkadaşlar kit, kit lazım olacak. Kit çok lazım olacak. Kit unutmayın. Keçi nerede?
Aa balya buldum dışarıdan, ben geliyorum hemen.
Attım. Gel oğlum. Just clay gel gel. Ananı s- oğlum korktum. Tamam yaktım bunu. Aldım keçi, geliyorum. Ee, Begüm.
Kanki bir tane de şeyin içinde var. Sen orada bekle, ben de bir tane alıp geliyorum.
Begüm kitleri buraya bırak. Kitleri buraya bırak. Tam buraya. Kitleri buraya bırakın.
Tamam.
Diğer keçi nerede?
Gördüğünüz her kiti almaya çalışın, tamam mı?
Aa, ben de aldım bir tane daha keçi.
Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu yakmanız lazım. Elimde keçi var. Kanka seri yakmanız lazım bunu.
Evet. Aynen. Aynen.
Gel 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 gel, koş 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 koş. Be- Begüm bunu yak, seri yak, seri yak. Yak bunu. Haydi kızım, yaptın o sporu. altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor.
Geldi gel. Işık tut, ışık tut.
Anası. Tutuyorum tutuyorum Begüm. Ananı avradını.
Ya
Tamam ee, Ferit abi.
Kanka.
Seni yakman lazım direkt buna.
Ferit gel, Ferit gel. Yak yak, boş ver.
Gel.
Begüm'ü salla, Begüm'ü kurtaracağız. Sıkıntı yok. Hadi. Helal oğlum. Dök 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 dök. Oh. Oğlum. Bunlar keçiye de benzemiyor ki. Şeytan gibi. Tamam. Bekle.
sekiz kanka, son bir keçi kaldı. Son bir keçi.
Tamam. Şunu da atıyorum hemen. Elimdekini. Tamam attım.
Tamam. Bunu da yak abi. Bu elindekini yakmamamız lazım ama dokuzuncu bu çünkü elimdeki. Bunu koyacağım. Keçiyi alacağız, geleceğiz hemen ikisini aynı anda yakacağız.
Tamam. Okey okey. O zaman Ferit sen direkt Begüm'ü kaldırmaya git. Begüm'ü kaldırmaya git. Sen Begüm'ü kaldırmaya git. Ben balyayı aldım. Arkadaşlar hızlısından bir tane daha keçi bulmam lazım. Bodrum katında vardı. Ne oluyor ama?
Son keçi kaldı.
Kanka bakıyorum, bekle. Burada bir yerdeydi.
Ben de benzin arıyorum. Son bir tane benzin lazım.
Burada bir yerdeydi. Bekle. Burada olması lazım. Aga şu kıza bir el atın lan. Lan onun canavarı geliyor. Tuttum tuttum tuttum.
ama yanımda dur gelme.
Hallettim. Yakıyorum yakıyorum. <gasps> Ananı sikerim.
Geldi.
Ananı sikerim.
Ha, kit buldum.
Oğlum Begüm'e var ya, sırf o yerdeki şeyler, yaratıklar yanaşmasın diye. Aga kurtarmanız lazım.
Tam Begüm'ü tuttum. Kit nerede arkan, görüyor musun?
Kurtarmanız lazım. Kanka şurada şurada şurada. Şurada.
Bakıyorum. Ha gördüm, aldım seni.
Önünüze devam et devam et. Aynen. Bir tane de evin dışında var. Direkt dibinde. Şuradaki kiti de alalım.
Tamam. Sonuncu şeyi bulmamız lazım hemen. Ee, keçi.
Son keçi son keçi. Şunu yaksana, yak şunu. Tamam bırak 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 bırak.
Sure.
Elimdeki balyaya ne oldu?
Yep.
Ee, düşünce gitti o da derken çıldırdı bu yine.
Aa balyam gitmiş.
Bana geldi büyük ihtimalle.
Oğlum. Ananı Ananı sikerim lan. Oğlum arkası dönüktü.
Hemen kit aldım, geliyorum sana kanka.
Kanka seri keçi bulmamız lazım. Seri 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 seri.
Geldim.
Kit önünde. Kit önünde var bir tane. Direkt şurada. Ha var mı sende? Çok iyi. Çok iyi. Aga keçi. Keçi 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 keçi.
Ee, hemen şey keçi bulmamız lazım bizim.
Balya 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 balya. Oğlum nerede bu balya? Heh, buldum. Bekle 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 bekle. Geliyorum. Çıldırdı çıldırdı. Oğlum ne oluyor? Oğlum buna bir şey mi yapıyorsunuz anlamadım ki. Aga. Bir Bir tane keçi lazım. Bir tane. Geliyorum. Bu ne önümdeki? Tamam. Bodrum'a, Bodrum'a. Ferit gel gel. Bodrum'a. Gel gel seri gel.
Okey.
Aa. Kime geliyor?
O ana gelmedi.
Bana
Tamam, çok iyi, çok iyi.
kırk kere düşürdü beni.
Aa keçi.
Nerede?
Aa buldum mu keçiyi? Sonuncu keçiyi buldum. İkinci katta.
Nerede nerede nerede? Geliyorum.
İkinci katta.
Geliyorum. Yak şunu, yak yak yak. Bir tane daha var. Yak bunu da. Geliyoruz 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 geliyoruz.
Balyam yok, seri gelmeniz lazım.
Buldum.
Kanki onu.
Attım. Lan attım.
G'ye bas kanki.
Attım attım attım.
Ha tamam. Ben Begüm'ü kurtarmaya gidiyorum. Siz hepsini yakın kanki onu.
Aldın mı? Gel. Gel gel gel. Seri koş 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 koş. Hadi oğlum. Devam et devam et devam et.
Çıldırdı. Ben sonuncu şeyi de aldım. Benzin aldım geliyor.
Aga kaldırmaya geliyorum birinizi. Kaldırmaya geliyorum. Ferit az dur orada.
Direkt şey alın. Keçi alın gene bitirelim oyunu hemen.
Az dur. Ha dur dur seni kaldırayım dur. Bekle. Ananı
Keçi gitti mi?
Kanka keçi değil. Bende şey vardı. Kit vardı.
Ha tamam. Ee, Ferit abi gel hemen oyunu bitirelim seninle.
Hassi. Aga.
Ferit abi git hemen sen oraya.
Kitiniz var mı? Kitiniz var mı? Beyler.
Ee, Ferit abi sen burada kal, ben gidip Yasin'i kurtaracağım.
Karı içeride. Karı içeride, karı içeride.
Okey.
Gelin abi. Kitin yok sacım.
Yasin geliyorum, seni kurtaracağım.
Bekle. Ben sana kitin nerede olduğunu söyleyeceğim. Ee, ha evin dışındayım ben.
Sen evin içinde misin şu an? O sensin. Direkt sana geliyor.
Evin dışındayım. Size doğru geliyorum. Size doğru geliyorum.
Delirdi.
Oğlum delirdi. Raven şey, sakın düşme sakın. Geliyorum geliyorum.
Geldi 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 geldi. Aldı. Ferit abi direkt şey yapman lazım. Ee, yakman lazım o keçiyi de.
Ferit yaktın onu, yaktın onu.
Hayır. E- elindeki keçi yakamıyorum.
Tamam.
Ferit o zaman birimizi tutman lazım serisinden.
Bırakacağım. Keçiyi bırakacağım.
Tam bırak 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 bırak. Birimizi tut, ben diğerini kaldırırım.
Sen Ferit abiye doğru sürün kanka.
Sürünüyorum sürünüyorum. Sürünüyorum. Önümde bir tane yaratık var. Lan bunun götü niye bu kadar güzel lan? Geliyorum. Ferit buradayım. Ferit delirdi.
Delirdi.
Hadi Ferit. Kaldırdın. Kit var mı? Kit var mı? Kit var mı? Kit.
Git yok git yok.
Tamam bekle bekle hallediyorum.
Üçüncü katında rahat oynayın.
Tamam. Tamam geliyorum geliyorum. Aga kit lazımdı, kit lazım. Kit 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 kit. Aga bekle bekle.
Birinci katta kız var şurada.
Tamam bekle bekle alacağım, gördüm gördüm gördüm.
Birinci katta.
Tamam. Bekle. Nerede bizim eleman? Kız nerede? Yaratık.
Ferit abi kit yok.
İçeride.
Ferit. Şey nerede? Kit nerede? Kit nerede?
Kit hemen oradaki odada var bak.
Aldım.
Kanki tut hemen.
Tuttum. Tuttum. Ko kovalıyor. Kovalıyor. Kananı s- Kovalıyor.
Yasin seri gelin kanki, hemen keçiyi de e, yakalım gidelim hemen.
Koş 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 koş. Koş. Begüm. Begüm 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 seni bir tık sat. Yan lan yan. Tamam yandı. Oğlum Begüm'ü.
Gel gel.
Kit yok mu, Begüm'ü kaldıralım. Yazık günah.
Tam
Gel gel.
Vallahi kız yere yapıştı sülük gibi.
Yasin gel kanka. Vallahi.
Devam et devam et, koş koş koş. Kanka dokuzuncuyu yaktınız mı?
Buradaki keçi ne oldu yerdeki?
Dokuzuncuyu yaktınız mı?
Yok o hala duruyor. Yerdeki keçi ne oldu peki?
Kanka dokuzu yakarsanız bizi öldürür bak. Vallahi öldürür.
Yerdeki keçi ne oldu abi?
Ferit.
Erkek bıraktım ya.
Aga.
Nereye kaçtı o?
Onu bulmamız lazım. Ben ben Begüm'ü kurtarmaya çalışacağım ya.
Nere nereye bıraktın abi?
Begüm nerede kit var?
Tamam.
Ne, nerede kit var? Aa keçi burada,
Nereye bıraktın abi?
gelmem tam
keçi burada. Sikerim.
Aldım.
Kanka direkt direkt keçi al. Direkt keçi al. Benim önümde.
benim tam solumda
Nerede keçi?
Benim önümde. Ba e,
bir oda var.
Tamam geliyorum sana.
şeyin altında.
Sen neredesin?
Sağımda var.
Begüm'ün orada mısın?
Anana vurdun.
Benim sağım orada.
Oğlum şu kızı kurtarın la.
Bu odada bir tane kit var.
Hazır bendeyken alın kanka.
Şu an iki... Bekle geliyorum. Aşağı kattaki Begüm mü?
İkinci kattayım. Aşağı kattaki Begüm.
Ben dışarıdaki benim.
Oğlum bu nasıl bir yer? Abla siz ne yapıyorsunuz burada? Ayin mi yapıyorsunuz?
Sen neredesin şu an?
İşemeli sıçmalı ayin. Vallahi karı geliyor. Kanka aşağı.
Aa buldum sonuncu keçi. Yasin direkt şey yakma yerine git.
Yak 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 yak. Direkt yak direkt yak direkt yak.
Aldım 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 direkt git.
Kafayı yedi bu. Allah çarpsın kafayı yedi.
Hemen benzin alman lazım kanka.
Benzin var şeyde geliyor. Kur'an çarpsın.
Bunu bunu koy.
Geliyor.
Gel gel çabuk gel.
Geliyor geliyor. Direkt yakmanız lazım kanka. Allah çarpsın geldi.
E, Ferit abi sen mi ayaktasın şu an? Geldi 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 geldi.
Sakın düşmeyin sakın. Kit kalmadı kanka.
Kim ayakta şu an?
Sen
Ben ne şey ismini unuttum ya.
Begüm mü?
İyiyim.
Abi elimde dokuz, onuncu keçi de var elimde şu an. Ama direkt o yakma yerine gitmemiz lazım.
Ha. Kit var mı?
Kit arıyorum.
Ya yeter ama ya.
Kanka ikinci katta.
Ferit abi sen ayakta mısın şu an?
Ferit. Sen teksin sen teksin.
Ben, ben tek miyim?
Evet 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 kit lazım.
Hayır ben ayaktayım ben ayaktayım şu an.
Sen ayakta mısın? Beyler bir tane kit lazım. Bir tane. İkinci katta bir tane kit var.
Fe
İkinci katta. İkinci katta.
Ferit abi sen neredesin şu an?
Kit arıyorum. İkinci kattayım.
Gel. Gel. İkinci katta sağ tarafta. Direkt dibinde. Balkon tarafında. Balkon tarafında. Balkon tarafında. Gördün. Ha aldın. Merdivendeyim.
Kalkan yakma yerine gelsin. Yani ben bekliyorum burada sizi.
Tamam. Geliyorum. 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 Gel. Koştum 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 koştum. Gene tutarsa var ya. An.
Ferit abi, ee, şu an Yasin senin elinde ne var?
Anam avradım olsun söylerim. Kanka direkt geliyorum sana.
Tamam direkt gel kanki. Hemen benzin al yak hemen bunu.
Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Beyler az dayanın, az dayanın. Ferit sen bir tane daha kit ara.
Hah gel gel.
Sen bir tane daha kit ara. Aa kit burada.
Nereye geliyorum?
Kit burada, kit burada. Buldum.
Gel gel. Direkt oyunu bitirelim kanka.
Ha, geldim, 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 geldim.
Hemen benzin al kanki. Yak hemen.
Eşhedü en la ilahe illallah. Onun ne oluyor lan? Aga çok hızlı yapmamız lazım ha.
Ka- Aynen. Direkt diğer kiti de al kanki. Şey benzin de al hemen.
Aldım. Aldım, aldım, aldım. Hadi oğlum.
Bekle.
dokuz.
Kanki koyduğum gibi ben gideceğim, sen hemen yak. Ben gidiyorum ona.
Tamam. Yakıyorum, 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 yakıyorum.
Yak kanki. Ben oyalayacağım.
Kit alsaydın, kit buradaydı, kit buradaydı. Kit burada.
Yaktığın gibi oyun bitiyor.
Bitiyor. Bitti. Bitmedi.
Tamam. Bitti. Güzel.
Arkadaşlar onuncu keçiyi de yaktık. Ulan var ya. Anam avra... E bitmedi oğlum.
Bitecek şimdi kanki.
Haydi. E bari git Ferit'i kurtar. Ferit'i kurtar.
Tamam gidiyorum ben hemen.
Koş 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 koş. Aa ben de bir tane kit buldum. Bir tane kit buldum, geliyorum. Kaldıralım bizimkileri. Geldim geldim geldim. İkinci kata gel.
Tamam kaldım ben.
Tamam bende de bir tane var. Geleceğim.
İstanbul'um de şeyde kaldırdım, Begüm'de kaldırdım.
Tamam geliyorum ikinci kata. Geldim.
Ha, oyun bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Oh. Abo. Abi sana bir şey değil mi? Bak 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 yanıyor yanıyor yanıyor. Anam avradım olsun vallahi zorlandık ya. Yarım saattir on tane keçi on tane de benzin aradık. Vallahi var ya. Bu arada en fazla bana çıktı ha. Bekliyor olacağım ve o da benimle bekliyor. Ah. Ah. Biz de böyle yanacağız muhtemelen. Ay. Ananı avradını ya. Uf.
Çok iyiydi.
Gayet iyiydi bu arada ya. Vallahi var ya. Begüm böyle bir tık yem olmuş olabilir ya.
E, Ben zaten yemdim.
Ya. <laughs> Güzel güzel. Helal olsun. Vallahi on numara beş yıldızlı. Bu oyunu yapan, emeğe geçen yapımcıların tam
<laughs>
Devour.
Aa, zor açıldı.
Aa, bir dakika, kilit açıldı diyor bende.
Ee, şey level atladıkça
Kilit açıldı zor. He, biz e, zorluk modunu normalde oynadık değil mi? Bir de şimdi zorun kilidi açıldı.
aynen kanki.
Hayda ulan normali zaten zar zor bitirdik. Zorun nasıl bitireceğiz?
Level atladıkça X P geliyor. X P'lerle de özellik alabiliyorsun kanki.
Aa, bana şey verdi, ritüel sembolü artı bir verdi. Tamam dedim. Kilit açıldı. Kultist. O ne lan? Cultist pardon.
Şey set. Bendeki set açıldı.
Vallahi bilmiyorum ama en çok düşmanı defeden o benmişim. Ee, takım arkadaşını en çok canlandıran Raven. En çok sersemletme Raven'la. Güzel güzel güzel. Begüm zaten görüyorsunuz arkadaşlar yerlerde. Maşallah var. İki seviye olduk. Eğer dediğim gibi e, Devour hoşunuza giderse arkadaşlar bunun bir de zorlu modunu oynarız. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.